Akinatör oynayacağız. Abone olmayı unutmayın. Niyasettin yok ya. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Niyasettin gelsin. Hadi oynuyoruz. Ona şeyi soracağız arkadaşlar. Arkadaşlar ona şeyi soracağız arkadaşlar. Ona şeyi soracağız. Neydi? Ahmetcan Dündar. Tamam. Karakterin mi? Er, erkek mi? Evet. Karakterin on video çekiyor mu? Hayır. Evet. Hayır, şişman değil. Şarkı, ünlü şarkısı yok. Hayır. Karakter evli değil. Hayır. Diş tel kullanıyorum. Hayır. on sekiz yaşından büyük mü? Evet. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Ama ondan yaşıyor. Hayır. Azer mi? Hayır. Türklü mü? Evet. Kası vücuduna mı sahip? Evet. Kılıç kullanıyor mu? Hayır. Saçları uzun mu? Hayır. Ha, evet. Yemek yapmakla alakası var mı? Hayır. Ahmetcan Dündar? Evet. Ünlü kardeşi var mı? Evet. Hayır. Hayır. Evet. Bakalım. Doğru arkadaşlar. Ahmetcan Dündar bakın. Doğru bakın. Bakın be. Helal olsun sana. Arkadaşlar geçtik. Arkadaşlar geçtik ki. Sana meydan okuyorum ben. Cristiano Ronaldo soracağım. Hadi. Arkadaşlar Niyasettin yanına geleceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Ronaldo'yu soracağız Niyasettin. Er, karakter erkek mi? Evet. YouTube sayesinde ünlü oldum. Evet. Ünlü şarkısı var mı? Hayır. Hayır. Ön video çekiyor mu? Hayır. Şişman mı? Hayır. Evli mi? Evet. Çocuğu var mı? Evet. Türk mü? Hayır. Portekiz mi? Evet. Forma numarası yedi mi? Evet. Doğru bilecek mi bakalım. Oo arkadaşlar. Tam doğru ya. Tam. Tam. Niyasettin sen burada ne düşünüyorsun? Sen niye bugün bu kadar düşkünsün? Öyle. Geldik. Bu sefer Ferit'ten soracağız. Bir tane çalış.
Geçtik arkadaşlar. Tuşlara basmışız. Karakter erkek mi? Evet. Karakter YouTuber mı? Evet. Arabası var mı? Evet. Ünlü evet. On sekiz on üç çıkım evet. Dışarı var mı? Hayır. Küfür eden biri mi? Hayır. Sakallı biri var mı? Evet. Tek sakalı var Ferit'in, yüzden sorduk arkadaşlar. Karakter çocuğu var mı? Evet. Hayır. Sese geldi oynar mı? Hayır. Yüzü var. Doğru bildi mi cevap bildi. Kırmızı mı? Evet. Derinden mi maske mi giyiyor? Evet. Bakın. Oy, Niyasettin.
Evet.
Ferit'i nasıl bildin ha?
Evet, Ferit YouTuber.
Ferit'i nasıl bilmiş ya? Mini Jumper şimdi zengini soracağım. Bakın burada zengin. Burada Mini Jumper yazıyor. Arda var. Arda'ya soracağım, Arda. Tamam, onayladım. Evet, geçtim. Niyasettin video mu? YouTube mu? Hayır. YouTube karakter Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Karakter bir insan mı? Evet. Müslüman mı? Evet. Karakter Azeri mi? Karakter evli mi? Hayır. Karakter sporcu mu? Hayır. Ka- Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Karakter on sekiz yaşından büyük mü? Karakter seni tanıyor mu? Hayır. Çocukla oynuyor mu? Hayır. Karakterin kız mı? Mı? Yok. Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Hiçbir karakterin daha önce bir dizi filmde oynadı mı? Hayır. on beş yaşında mı? Hayır. Karakterin oynayabilecek mi? Yes, yes. Karakterin küçük erkek kardeşi var mı? Karakterin Karakterin Türk mü? Evet. TikTok sesini oynuyor mu? Karakterin video oynuyor mu? Evet abi. Yani Facebook. Abisi var mı? Yok tabii ki. Karakter, karakter.
Hayır. Karakter Hayır. Karakterin Fenerbahçeli mi? Evet. Ya bir git ya. Bu inadını Mesela
Bakayım.
Arkadaşlar diyor. Git ya.